Merhabalar, sizinle Elza Güneşli Mersin'den ve size bugün çok güzel ve çok uygun fiyatta 1+1 daire göstermek isterim. Öncelikle biz TC'nin merkezindeyiz. Mezitli Mersin ve denize sadece 400 metre mesafede çok güzel bir sahil kısmımız var. Ve dolmuşlar yakında geçiyor. Büyük bir okul inşaatı yapılıyor. Şok olsun, marketler olsun, her şey yürüme mesafesindedir. Aynı şekilde yani Paradiso kafemiz var. Yani her şey çok modern ve gelişiyor bu bölgede. Hem yazlık hem kışında oturabileceğiniz bir bölgedir. Doğal gazımız bu bölgede mevcuttur. Ve dairemize geçelim. Biz birinci kattayız. Dairemiz 1+1 ve çok güzel manzaraya sahip. Gördüğünüz gibi yetişkin palmiyeler ayrı bir hava yaratıyor. Ve geniş bir site alanımız var. 9604 metrekare üzerinde 3 bloğumuz var. Ve araç otopark sorununuz olmayacak. Bayağı geniş bir alan bırakmışlar ve gördüğünüz gibi her yer yeşil, bakımlı. 4 büyük kamelyamız var, 4 barbekü alanımız ve çok değişik ve güzel formda büyük bir havuzumuz var. Çocuk havuzumuz var, 2 tane kaydırağımız var ve gerçekten çok güzel ve bakımlı, tekrar ve tekrar söylemek isterim. Hem yaz için hem kış için oturmaya gayet uygun bir dairedir. Geri daireye dönerken bizim 6 metrekarelik balkonumuz var ama bazı komşular artık taşınmaya başlamışlar ve bu balkonu cam balkon olarak kapatmışlar. Salon ve mutfak kısmına geçiyoruz. Burada bir yumuşak koltuk koyarsınız, televizyonunuzu buraya koyarsınız. Gördüğünüz gibi bizim elektrik spotlarımız hazırdır. Ortamızda adamız vardır ekstradan. Köşe mutfak dolabımız bulunmaktadır ve giriş kısmına geçiyoruz. Böyle küçük bir giriş kısmımız var. Burada da bizim vestiyerimiz bulunmaktadır. Sağ tarafımızda banyomuz var. Banyoda duşakabin, klozet ve lavabo bulunmaktadır ve yatak odamıza geçiyoruz. Yatak odamız ortalama 10 metrekarelik. Köşede ekstra fiyat içine dahil bir dolabımız, kıyafet dolabımıza bulunmaktadır ve burada ikinci balkonumuz var, teknik balkonumuz. Onun da manzarası güzel. Burada klima üniteleri koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi buraya yerleştirebilirsiniz ve farklı raflar konulabilir. Ve doğalgaz kombisi için de burası ayrılmış ve aynı şekilde güzel manzaraya sahiptir. Tekrar söylüyorum, çok güzel bir daire, merkezi konumda ve çok uygun fiyata. Daha detaylı bilgi için lütfen aşağıda gösterdiğimiz telefonlarla bizimle iletişime geçin.